Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanımızda İmran var, ilk önce söyleyeyim. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Yeni bir seri başlattık. Bu seri nedir? Ee, bir şehir yapacağız arkadaşlar. Bakın yanımda gördüğünüz gibi modlar falan var. Şehir yapacağız. İmran elinde ne var lan senin?
Silah.
Oo, tehlikeyim diyorsun. E, işte arkadaşlar gördüğünüz gibi modlar var. İşte bu modlardan bir şehir yapacağız. Bu e, şehri her bölüm başka bir şey ekleyeceğiz. İşte bu bölümü birinci bölüm bende, ikinci bölüm e, İmran'da falan. Bu şekilde paylaşacağız, videoları çekeceğiz. Hemen taklını kaçırdım İmran'ın. En sonda da bitince de e, şehirde birkaç tane video çekip oyunu bitireceğiz. Oyunu bitireceğiz yani şehir videosunu bitireceğiz.
Ne açıyorum?
Böyle bir seri başlattık. Hemen şimdi videoyu geçelim.
Ne açayım?
Ha?
Ne açacağız?
Güzel bir belediye binası yapalım. İlk önce bir yol yapalım, yol yol.
Yol.
Evet.
Benim aklımda bir yol fikri var.
Nedir? Şunu da kaldıralım. Bakın arkadaşlar size şöyle göstereyim. Sadece bu kısımdaki, sadece yatak kısmındaki modları göstereceğim. O kadar çok mod var ki donuyor telefon. Bak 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 bak. Ama hepsini kullanamayacağız çünkü bizim beynimiz yetmez böyle şeylere.
Görsün kullanıyorum.
Mona Lisa falan var lan.
Tablo olarak var.
Evet. Bu yok, gerçek insan olarak var ama.
Ne?
Dalga geçiyorum. Tablo olarak yoksa ne olacak? Oğlum ben silahları elime alamıyorum ya.
Sen
Gerçekten. Bir geri bana alsana biraz silah.
tamam açacağım bekle.
Sonra, bakın arkadaşlar Mona Lisa. Yeni eşim. Bu arada Mona Lisa erkekmiş arkadaşlar.
Ne?
Evet.
Ya siktir git atma lan.
Gerçekten şaka yapmıyorum.
Gel silah atacağım sana.
Yapan kişi gaymiş şu an. Neredesin?
Bakayım nerede Mona Lisa?
Attım.
Koy. Nerede?
Neredesin sen, neredesin?
Mona Lisa'yı göstersene, merak ettim.
Bir yanına geleyim, bir beklesene.
Mona Lisa'yı at.
Hmm, bekle, ilk önce elime almam gerekiyor.
Al. Tüm silahlar.
Al Mona Lisa'yı attım.
At.
Al Mona Lisa yerde bak orada.
Mona Lisa pikselerde.
Tamam yeter lan.
Mona Lisa'dan bir ev yapabiliriz. <laughs> Düşünsene lan, çok komik olmaz mı?
Deneyelim mi lan? Hadi bay bay.
Furkan adam gibi gel yol yapacağız.
Hani T N T patları kapattık ya, o yüzden büyük ihtimal silahla ateş etmiyor.
Aa.
Ee, açıyorum şu an, arıyorum.
Açalım.
Değil mi sen? Ben oyunlar sesler kapalı oluyor. Mermi sesi hiç gelmiyor mu? E bu ne o zaman? Bir boka yaramıyor. Hasar vuruyor mu? Bir gelsene öyle bir gel.
Hı.
Neredesin? Neredesin? Klozetin yanına gelsene tuvalete. Ha oradaymışsın zaten. Hasar vuruyor mu? Bir, hay- bir hayatta kalmaya geçsene. Hayatta kalma dedim. Hayatta kalma.
Kalplere bak.
Daha güzel gözüküyor bu arada. Hasar vuruyor mu?
<laughs> Hiç hasar vermiyor.
Lan ben güzel bir şey bekliyordum ya. Oğlum şu A V M'yi yapsana.
Ama T N T patlatman dolayı olabilir.
Açtım ki onu.
Açmışsın.
Ay yani kendi patlamasına izin veriyorum şu anda. Yani sakın patlatma. Dedikten üç saniye sonra İmran. Bu arada arkadaşlar bunlar olta. Bu ne var? Kitaplar ne? Var bilmediğiniz bir sürü şey var.
Arkadaşlar şunları bir de ata atasına uğraşın. Oğlum gel yol yapalım dedin ki gel şehir yapacağız.
Tamam dur.
Şehirle alakalı bir etkin yok yani.
Tahta silgisi lan bu.
Kardeşim artık bir işe yarayacağım ya.
Oo ben şarkıcı olacağım. Bak.
Şarkılarda Hı.
Şşt, şşt, şşt. Bak bana. Şimşek o İza gibi.
Senin gibi şarkıcıyız. <laughs>
Bak senin anana mal yazarım. Oğlum hiçbir boka yaramıyorlar ya.
Kardeşim gidip yapsana mı? Nasıl yapıyor? Gelsene ya.
Oğlum bu ne? Küçücük yol lan. Kır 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 kır.
Ne?
Çok küçük yapmışsın. yedi yedi blokluk olacak.
Ne?
Oğlum arabalar ne kadar büyük görmüyor musun?
Koysana bir, bir tane araba.
Mesela ne koyayım?
Koy bir tane Bugatti'yi koy.
Bugatti'yi koyuyorum tamam. Bir de yaklaşsana bana, belki ses gitmiyordur senin. Ya belki benim ses bile gitmiyordur, o kadar emin değilim. Ah bak.
Hı. E tam yetiyor.
Tek şerit oluyor ama.
Oğlum benim bir de ters halim var. Öbür bir sabah ne musun sen?
Lan geri zekalı. yedi blokluk yapsana.
Neredesin?
Sen neredesin ya?
Bu arada arkadaşlar arabadan çekil.
Kanka kırmama yardım et bari.
Sen neredesin? Nerede?
Oğlum yoldayım, mal mısın sen?
Oğlum araba o kadar hızlı ki önümü göremiyorum.
Furkan gerizekalı olduğunu Kemal ki söylemiyor.
Koordinatları versene.
Kardeşim sıçarım koordinatlarına, bana ışınlanıyorsun.
Yok, koordinatı ver.
Bana ışınlanıyorsun buraya.
Koordinatı ver.
on, eksi altmış dört, yirmi bir.
Tamam, buldum buldum.
Tamam mı? Şimdi gel şunları kırıyoruz.
Buldum buldum.
Birlikte yapıyoruz.
Bloklardan bana atsana.
Kanka bak yani siyah beton beyaz beton yani bunlar. Bir de o düz taş basamak.
Dur lan, ben o sırada yol için daha güzel bloklar arayacağım. Hmm, düzeş, pürüzsüz taşın yarım hali, al şunu. At, ya da bu olsa andezit andezit. Andezit daha güzel gözüküyor bence. Bu ne lan? Kırık taş basamağa baksana oğlum. Kış, kırık taş yarım basamak.
Andezit mi kullanıyor?
Andezit hangisini seç, seçiyorsan ikisinden birini seç.
Andezit.
Tamam. Ben de kendim andezit aldım.
Oğlum bu kadar neredesin?
Tam blok olarak hangisini kullanalım?
O kadar yarrak yer misin?
Altı.
Ne?
Altı hangi blok koyalım?
Tam e, siyah beton beyaz beton yani.
Bence kömür koyalım. Kömür bloğu. O daha güzel gözüküyor.
Bir koysana. Kömür bloğunu böyle koy.
Bak. Al.
Bak şimdi.
Yani şey gibi duruyor.
Bir düşün.
Asfalt gibi duruyor.
Bir şöyle olacak. Bak tabii yol böyle küçük olmayacak da.
Şu beyaz şeyi de onun yerine demir bloğu ya da şey mi kullansın?
Bak bir böyle yap.
Bir saniye.
Bir de şuna bak. Hangisi daha iyi?
Kanka bir dur bak. Şöyle yapsak. Yok yok yok. Bu hiç olmaz. Bu hiç olmaz. Tamam kanka sen dedin sen dedin.
Tamam. <laughs>
Elindekinin yarısını bana atsana.
Oğlum bu arada siz kızlar yarrak yer misiniz?
Yerler. At bir tane daha. Yani şey siyah blok. Heh.
Al şunu da.
Bende vardı.
Furkan sen bana neler attın ya?
Ben ben oraya atmıştım. Arkanda hala biraz daha var.
Hmm, siyah beton. Siyah beton ne kadar? Andeziti aldın mı sen?
Evet. Ben sana vereyim, sen de yoksa.
Yok.
Yok mu?
Aha.
Sende yok mu?
Aa, bende var da.
Ha, verme anlamında yok.
yedi blokluk yapıyor. O zaman kaldırımı da üç blokluk yapacağız.
Tamam.
Bak.
Bir yere kavşak da yapalım bu arada.
Ne?
Bir yere kavşak da yapalım.
Yedi kavşak.
Bir yere.
Yani dönemi.
Evet, kavşak için dönmek. Arkadaşlar biz şimdi bunun planını atıp video başına çok uzun olacak yoksa video. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptık. Yani bir yol böyle olacak. Şimdi bu e, öyle göstermek için yaptık. Şimdi bunu büyük bir alana yapacağız. İlk önce bunu bir kopyalayalım. Ne olur ne olmaz diye aklımız bir kafamıza kalsın.
Katı mı yapacağız?
Hemen şöyle durduruyorum. Arkadaşlar şu anki hali şöyle bakın. Komutlarla biraz daha büyüttük şu yolu. İmran da şuraya bir tane bina yapıyor. Keşke binayı biraz ortalasaydın.
Hı?
Keşke binayı biraz ortalasaydın. Evet tamam tamam sorun yok. Ben biraz yanlış anladım. Ama kaldırma keşke değmeseydi.
Ne?
Bu kaldırma keşke değmeseydi.
Değmesin.
He?
Onu sana ayarla oğlum.
Dur ayarlayayım hemen. Ayarlayayım mı?
Evi yana çekeceksen eğer yapma yani.
Evet.
Yapma yapma.
Öyle yapacağım. Niye?
Başka yere yap ya. Bir tane yere geçidiğinde başka yere koymak zor değil.
Ay hayır. Ee, bir blok yana koyacağım. Evin evin büyüklüğünü söylesene bana.
Yapma işte. Kardeşim bir blokta olsa yapma lütfen. Tamam mı? Ya yapma diyorum. Oğlum bıraksana.
Dur dur.
Lan yapma yapma. İstemiyorum ya. Furkan.
He. Oğlum mecburen yapacağız.
İstemiyorum. Ne?
Mecburen yapacağız.
Niye?
Kaldırma temas etmesin. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar bakın şurada yaya geçidi var. Az önce bunu göstermeyi unutmuşum. Yaya geçidi bence fazla belirgin olmuyor. O yüzden onun bloğunu değiştireceğim. Onu hangi blokla koyalım? Altın bloğu yapayım mı? Altın bloğu.
Sarı.
İşte sarı.
Sarı beton yap yani. Beton yap.
Beton mu yapayım? Yani belirgin olsun diye sarı yaptım. Bu arada arkadaşlar şu anda yaptığımız bu yolları ben komutla yaptım. Burada iki tane komutlu var. Burada bir tane komutlu var. Burayı zaten kendimiz yapmıştık. Tamam. Hemen videoyu durduruyorum. Şu şeyi de İmran video izleyerek yapıyor. Şu anda videodan bakarak yapıyoruz arkadaşlar. Yani bir sürü böyle dolduracağız buraları. Tamam. Benim videoda sadece yolla iki ev. İmran videosunda da ee, iki üç ev daha ekleriz. Sonrasında yol yetmezse biraz daha yol ekleriz. Tamam, şimdi videoyu durdurabilirim.
Arkadaşlar bence şu anda video iyi oluyor yani.
Evet arkadaşlar şu anda bayağı ilerleme yaptık. Yani hemen yol yaptık. Şuraya İmran bir tane bir bina yapacak. O binayı yap yapacağız arkadaşlar. Sonrasında ben komutla hepsini üstüne koyup yedi katlı bir bina yapacağız. O, o binayı alıp başka yerlere.
yedi değil altı.
Tamam altı yedi hiç fark etmez. İşte o binayı da kopyalayıp başka yerlere koyacağız. Yani bence çok güzel olacak. Yani o yüzden hızlıca yaparız. Hemen şöyle durdurayım.
Mesela izledin ya, yapabilir.
Evet.
Yo yo üstümüzde. Arkadaşlar bina böyle oldu. İçinde göstereyim. Şimdi içinde dekor ettik. İlk önce bahçeye.
Bahçesi böyle.
Bahçe bakın şöyle arkadaşlar. Küçük bir bahçe. Sonrasında böyle klima motorları falan ekledik. Tüm katlarda aynı şekilde. Cam böyle falan. Yani çok yorulduk vallahi ya. Şimdi içi burası.
Bu arada siz beş dakika falan izlediniz ya.
Evet şu an on ikinci dakika. Bakın burası öğretmen falan.
Biz bir saattir bunu yapıyoruz.
Ha, evet arkadaşlar.
Ve bugün beş altı tane video çekeceğiz.
Burası tuvaleti. İnşallah. Tuvaleti.
İnşallah değil, ben çekeceğim. Sen uyuyamazsın <laughs> bu videoları çekene kadar.
Bu niye burada lan? Zaten bak arkadaşlar şu klima. Her odada var. Şöyle yılbaşı şekli falan. Burası neydi? Ha, burası öğrenci. Yani her türlü detay ekledik arkadaşlar. Hatta benim en çok beğendiğim detay bu.
Ya arkadaşlar ya.
<laughs>
Ya eklemiş bir tane şey. Bir de şu su birikintisi falan var.
Ama güzel. Evet. Onu birkaç tane daire koydum.
Beni niye banyoda kapatıyorsun sen? <laughs>
O adamla bir şeyler yaşar. Bakın e, burası e, neydi?
Ya gerizekalı.
Sanatçı değil mi?
Evet, bakayım ressam.
Burası sanatçı odası. Ya sanatçı.
Ressam. Sanatçı işte. Ya, of. Bak uyan. Din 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 din.
Seni gene kapattım bu arada. Burası pol polisi değil mi?
Evet arkadaşlar, <laughs> polisi.
Aynen, bakın burada silahı var. Burada köpeği var.
Köpeği mi?
Evet, köpekli fotoğraf.
Köpeğiyle fotoğrafı.
Evet. Kapı niye yok burada?
Bilmiyorum bilmiyorum bilmiyorum.
<laughs>
Arkadaşlar videoda bitmedi. <laughs> Arkadaşlar şimdi bir, biraz eksiklerimiz var. Ya dur, kapıyı açtım yanlışlıkla.
Burası e, sanatçı. Ay yok, koleksiyoner koleksiyoner. Bakın. Şöyle ama harbiden çok güzel yaptık bence ya. Bu arada arkadaşlar sanatçının evinde şey de vardı.
Piyano. Her şey mi?
Hayır, teleskop.
Teleskop.
Şöyle hemen gidip onu da göstereyim.
Gerçekten güzel.
Hah bakın şurada. Bir tek balkona bir şey eklediğimiz o. Değil mi?
Hı hı.
Bir de arkadaşlar bakın bazı yerlerde şöyle sadece lan burada niye cam yok? Gelir misin?
Hı.
Burada niye cam yok? Sanatçının odasındayım. Sanatçının tuvaletinde. Tam buradan gel. Burada niye cam yok?
Cam mı?
Evet.
Sen kırmıştın.
Eminsin.
Hı hı.
Ben kırdım her şeyi koydum. Aa bak burada da sen cam. Oğlum niye camlar yok lan? Gel.
Nerede?
Burada yanımda. Ben koydum tamam. Tamam başka.
Oo.
Ama her yerin camı var. Tamam arkadaşlar. Şöyle küçük küçük detaylar ekledik. İşte yani burası böyle oldu.
Balkon. Yollarda.
Evet, yollar böyle.
Bir sonraki bölümde hem otopark yapacağım hem de ben Furkan'a ayrı ayrı ev yapacağım.
Evet arkadaşlar şimdi İmran'ın, evet.
Ama benim kanalımda yayınlanacak.
O zaman
Dur dur. Oğlum daha on ikinci. Harbi on iki, kısa sürsün bu videolar. Çok uzun sürmesin.
bence de.
Arkadaşlar o zaman bu videonun burada sonuna gelelim. Bir İmran kanalında biraz yol yaparız. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Hatta şu binayı kopyalarız bir yere. Evet, hemen şuraya bir de yere kopyalarız.
Hayır.
Şu yolu uzatırız.
Artık otopark
Aynen tıpatıp aynısı. Şu yolu uzatırız. Kopyalar buraya yapıştırırız iki üç tane.
Artık otopark yaparız bir yere.
Evet, bir yere otopark falan. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Yani lütfen like atıp abone olun. Vallahi emeğe saygı. Yani saatlerdir uğraşıyoruz bakın arkadaşlar. Saat dokuz oldu. Saat kaçta başladık?
Ee, sekiz buçuk mu öyle bir şeydi.
Yani yarım saat bir saattir uğraşıyoruz. Yani bakın gerçekten uğraşıyoruz.
Ve bu arada soğuk odadayız. <laughs>
Evet. Diğer odalarda aileler olduğu için. Bakın bu arada Bugatti modları falan var arkadaşlar. Çok güzel arabalar. Çalışıyorlar bir de çok hızlılar bakın. Şöyle. Böyle isterseniz şöyle drift atabilirsiniz.
Yani zaten şeyden görüyorsunuz.
Evet, hızlı koordinatlardan görüyorsunuz.
Konumdan.
Bak şimdi buraya kaybedeceğiz. kaybedeceğiz.
Oğlum çok hızlı.
Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi videoyu kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bir görüntüden kapatacağım. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Lütfen emeğe saygı olarak ka-, e, videoyu like atıp abone olmayı unutmayın.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Yani lütfen. Çok uğraşıyoruz. Çekin lan da dünyayı gösteriyorum. Sen bir boka yaramıyorsun. Bu arada şaka ben yaptım lan çoğunu.
Eee binayı ben yaptım lan göt.
Sen sadece bir kat yaptın.
Ulan kopyaladım çünkü gerizekalı.
Ee, ben kopyalamayı bildiğim için.
<laughs> Evin içinde ben yaptım bir de.
Ben de yaptım.
Nereyi?
Evini.
Ben evin içini yaptıktan sonra sen gidip blok koydun. Ben senin içine girmişim. Pardon, biraz sıktım.
Gel sik ya gel.
<laughs> Bir de oğlum ne diyorsun lan sen bana?
<laughs>
<laughs>
Tamam arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Bay bay.